Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Hive'deyiz ve Hive'nin en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Kapıdan içeri girerken eğer benim gibi Kurtuba'yı ziyaret etme imkanı bulmuşsanız, ki içinizden var öyle bahtiyar kardeşlerimiz, Allah hepinize hepimize tekrar tekrar nasip eylesin. Ya ben Kurtuba'ya mı girdim dersiniz. Burası küçük bir Kurtuba aslında, Kurtuba'daki merkez cami. Zaten öyle derler Özbekistan'da, Hiveliler de Hive'nin Kurtuba'sı diye burayı o şekliyle anarlar, mimarilerin benzemesinden dolayı. İnşallah Kurtuba'da, inşallah burası da asli hüviyetine kavuşur ve Cenab-ı Hak o günleri görmeyi bizlere nasip eder. Şöyle Cuma Mescidini şu anda dünyanın farklı yerlerinde canlı yayından bizi dinleyen kardeşlerimiz hep beraber bir duaya gönülden amin diyelim. Cenab-ı Hak bütün mabetlerimizi asli hüviyetine kazandırsın. Her mabet Kabe'nin bir şubesidir. O Kabe'nin şubesi olma özelliği neyse her mabedimize Cenab-ı Hak bunu lütfetsin, kazandırsın. Şimdi bu mabet biliyorsunuz Emevilerin bu topraklara bir hediyesidir. Emeviler buraya İslam'ın mesajlarını ulaştırmak için geldiklerinde her yaptıkları gibi burada da aynı şeyi yaptılar. Şehrin merkezine bir cami koydular. Çünkü İslam toplumunun kalbidir mescit, cami ve o kalple atarız biz. Kalbimiz ne kadar sağlıklı olursa hayatımız da o kadar sağlıklı olur. Onun için bütün İslam fetihlerinin gerçekleştirdiği yerlerde biz merkezinde bir caminin varlığını hemen görürüz. Buraya da merkez camisi de denilebilir, cuma camisi de denilebilir. İkisi de aynı şey. Ne anlama geldiğini de şimdi söyleyeceğim zaten. Özellikle cuma namazları bizim dinimizde, inancımızda çok önemli bir yeri var. Haftalık toplantıdır, bizi cem eder, toplar.
Hal böyle olunca mahallelerdeki küçük camilerin hiçbir tanesinde minber göremezsiniz. Çünkü oralar 5 vakit namazın kılındığı yerlerdir. Ama cuma merkez camide kılınır. Cuma mescidinde kılınır. Orada bütün Müslümanlar bir araya gelirler. Ortak bir duygu düşünce birlikteliği oluşturulur. Duygu düşünce birlikteliği oluşursa ancak eylem amel birlikteliği oluşur. Bunu çok iyi bildiği için bu dinin işte sahibi olan Cenab-ı Hak ve o dinin muallimi olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu öğretir. Onun için camilerde cuma mescitlerinin, merkez camilerinin farklı bir yeri var. Ama fark ettiniz mi bilmiyorum. Buradaki bu yapı bize birkaç şeyi de hatırlatacak. Özellikle Emevilerin yapılarında, sonra bunu Selçuklular da devam ettiriyor. Artuklularda da bu var. Endülüs Emevi'de de bu var. Camiler dikdörtgendir. Sebebi ise ilk safa girecek olan cemaat sayısı artsın. Yani uzunca olsun ki safa giren cemaat sayısı artsın. Çünkü ne kadar ilk saflarda olursanız sevap o kadar olur. Hal böyle olunca da ulu camilerde böyle bir sistem vardır. Burada da zaten bunu görüyorsunuz. Bilmiyorum mihraptan ya da oradan bakma imkanı buldunuz mu? Kurtuba'da da öyle, diğer camilerde de öyle. Sütunlar oldukça fazla bakın. Ama imam mihrapta olduğunda siz nerede olursanız olun imamı görebiliyorsunuz. Yani şu sütunların hiçbir tanesi sizi engellemiyor. Öyle bir matematik var aslında burada. Çok ciddi bir biçimde bu bir matematiğin ürünüdür zaten. Yine dikkat ettiyseniz ses sistemi için herhangi bir alet yok. Orada imam işte kıraat ettiğinde cemaat çok rahat bir biçimde arka taraflardan bile sesi duyabilir. Çünkü sistem ona göre yapılmış. Burada da öyle. Şu gördüğünüz sütunların sayısı 213 tane. Dikkat ettiyseniz eğer hiçbir sütun bir başkasına benzemiyor. Özellikle bu topraklarda ahşap işlemeciliği, oymacılık çok ileri düzeydedir. Böyle olduğu için de bu tarz özel yerlere de ahşap işleme noktasında adeta bu işin ustaları birbirleriyle yarışırlar ve her birisini özel olarak yaparlar. Yani birbirlerine benzetmeden yaparlar. Yine burada gördüğümüz bir sistem var. Onu da bu vesileyle hatırlamış olalım. Bakın dikkat edin, alt tarafları beton. Yere temas etmiyor ahşap. Çünkü yerin nemli olduğunu, rutubetli olduğunu, deniz seviyesine çok yakın olduğu için hemen ahşaplara zarar vereceği için betonla yükseltiliyor.
Tam o uç kısımlarında da keçi yünleriyle rutubeti kesecek ve ahşabın ömrünü uzatacak bir sistem uygulanıyor. Yani bu dediğimiz işlemlerin hepsi 700'lü yıllarda yapılıyor. Sonraki süreçlerde de zaten devam ediliyor. Dolayısıyla burada İslam mimarisinin çok güzel bir numunesini o günkü şartlarda görüyoruz. Buradaki Cuma Mescidi'nin 3 tane ışık alan yeri var zaten gördüğünüz üzere. Dolayısıyla bu ışık sistemi de kubbe yok burada. Başka camilerde kubbeler var ama burada kubbe sistemi yok. Bu ışık sistemiyle de günün her anında buranın ışıklandırılmasını, doğal olarak ışıklandırılmasını sağlıyorsunuz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bir şeyi burada sizlere hatırlatarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Kurtuba, Hive, Buhara, Semerkant, Bağdat, daha başka şehirler de sayılabilir, bu şehirlere eklenebilir. Bizim ilim şehirlerimiz ve bu medeniyet, İslam medeniyeti, ilim medeniyeti. Özellikle Hive alimler diyarı. Mesela biz bugün kaç yeri gezdik, kaç isim zikrettik. Emin olun sadece isimleri zikretseydik akşama ulaşırdık. Yani şu topraklardan bir şekliyle ilim alan, ilim aldıktan sonra burada talebe yetiştiren, burada eser yazan, sonra buradan cihana o ilmi dağıtan, o ilmi yayan yüzlerce isim sayabiliriz. Bu yüzlerce ifadesi asla bir mübalağa değil. Mesela sizin bildiğiniz ve bugün de biraz zikri geçen bu Biruni, bu toprakların bir alimidir ve Biruni'nin değer ve kıymetini bilmeyen yok. İbn Sina tıp sahasında bu toprakların bir mahsulüdür. Bu toprakların yetiştirdiği bir insandır. Zemahşeri, yani onun o keşşafını hatırlayanlar, tefsirde keşşafın yerini bilenler Zemahşeri isminin ne anlama geldiğini çok iyi bilecekler. Feragni mesela ve daha niceleri, daha burada adını sayamayacağımız onlarca alim bu toprakların yetiştirdiği insanlar. İlim hafızası olmuş burası. İlk konuşmamızda da söylediğimiz gibi açmış kucaklarını burası İslam'a. Sonra burası ilim noktasında çok ciddi bir Medine olmuş ve buradan cihana ne ilimler yayılmış, ne ilimlerin ulaşmasına zemin olmuş. Ama acı bir hakikat ki, acı bir işte tablo ki şu anda Kurtuba'da, burası da hasret üzerine hasret belki duyacağımız bir şey, bu özelliklerini kaybetmişler. Ne yazık ki şu anda iki camide, Kurtuba'da, burası da cami olarak, mescit olarak da tam olarak fonksiyonlarını icra edemiyorlar. Ama bir hakikat var, o bize bir umut. Tarihte bir kez olan bir daha olur.
Bir kez olanda bu tarih insanlığın önünü açacak alimleri yetiştirmiş mi? İlim noktasında zirveleri zorlamış mı? Vallahi zorlamış, gördük, görüyoruz da. Bu bir kez daha olacağını gösteriyor. Allah günleri bizim aramızda döndürür durdurur. Bu bir sünnetullah'tır. Öyle ki Allah o günleri döndürürken bazen bizi böyle aşağılara çeker, bazen yükseklere, bazen dibi görürüz, bazen zirveleri görürüz. Belki de ümmeti Muhammed'in geneli açısından şu anda dibi gördüğümüz bir anı yaşıyoruz. Ne yazık ki yani şu anda insanlığın önüne ufuk açabilecek bir düzeyde değiliz. İnsanlığa bu manada yön verecek, tarihte verdiğimiz gibi yön verecek bir özelliği kaybetmiş vaziyetteyiz. Ama bir kez olan bir kez daha olur mu? Olur. Bir daha olur mu bu topraklardan? Olur. Ümmeti Muhammed bir daha bu günleri kendi lehine çevirebilir mi? Kendi lehine çevirip de insanlığa öncü olacak, önder olacak işler yapabilir mi? Vallahi yapar, yapar inşallah. Yeter ki biz bize düşeni yapalım. Sebepler dairesinde bize yüklenenlerin sorumluluğunu yerine getirelim. Kendimizi iyi yetiştirelim. Çoluk çocuğumuzu iyi yetiştirelim. İlim noktasındaki eksiklerimizi tamamlayalım. İlim amel bütünlüğümüzü sağlayalım. O ilim amel bütünlüğümüzün altını dolduracak şeyler yapalım. Gerisi Allah'ın izniyle Allah'ın rahmetine ve inayetine kalmış. Duamız buradan şu anda Hive'de Cuma Mescidinden ellerimizi açıyoruz ve diyoruz ki Allah'ım şu toprakları imana en yakın zamanda doyur. Şu sütunlar, şu tavan, şu taban nice nice güzel hitabelere, hutbelere burada muhatap olmuştur. Yeniden o güzel hutbelerin duyulacağı günlere bizleri eriştir. Şu minberden senin kelamın coşkuyla yükselsin Allah'ım. Senin ezanın, ezanı Muhammed'i şu topraklarda özgürce çağlasın Allah'ım. Semayla, yerle, ağaçla, toprakla, varlıkla senin kelamın buluşsun Allah'ım. Şu mazlum ve mahzun mescitlerimizi daha fazla mazlum ve mahzun bırakma Allah'ım. Şu toprağın hakkını ödeyecek yiğitleri aramızdan çıkart Allah'ım. Ve bu toprakların çocuklarını, gençlerini sen başkalarının yolundan değil, İmam Buhari'nin yolundan, Şah-ı Nakşibendi'nin yolundan, Emir Külal Hazretlerinin yolundan, Ubeydullah Ahrar'ın yolundan ve daha nice nice manevi önderimizin yolundan gitmelerini nasip eyle Allah'ım. Onlara da bizlere de temsiliyetin hakkını vererek bu iman noktasında, imani sorumluluk noktasında bize düşen her neyse onu yapabilmeyi en yakın zamanda kolaylaştır Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.